Merhabalar. Bugün V A C yani Valve Anti-Cheat oyun oturumunuzu doğrulayamadı hatasının çözümünü göstereceğim. Oyunumuzu açalım. Şimdi bakın. V A C oyun oturumunuzu doğrulayamadı. Şimdi o kadar yol denedim. Ben de böyle oldu. Sizde olmayabilir mi? Olmayabilir. Garantisini veremem. Şimdi Steam'i kapatıyoruz. Şu sol alttaki oktan her yerden kapatıyorsunuz abi Steam'i. Steam'den çık. Kapatıldı mı? Steam yönetici olarak çalıştır. Steam'i yönetici olarak açıyorsunuz. Evet. Açı arıyor. İşinize yaradıysa like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sorunuz olursa sorabilirsiniz. İyi günler.